Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Osmanlıca Karabaş Tecvidi okumalarının 16. dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu meddi arız ve meddi lin olacak ve böylece fer'i medleri bitireceğiz inşallah. Bismillah diyelim, başlayalım. Babı meddi arız. Geçen harfi medden sonra sebebi medden sükûn-ı arız vaki olsa, bir yerde harfi med geçiyor, sonrasında ise sebebi medden sükûn-ı arız vaki olursa meddi arız olur. Sükûn-ı arız neye derler? Vakfen sabit, durduğumuzda var, vaslen sakıt, geçtiğimizde ise sakıt, yani düşen olan, sakıt olan sükûna derler. Ne gibi? Misali ya'lemûne normalde ama ayet sonuna geldiğimizde ya'lemûn durduğumuz için var olan bir burada sükûn oldu. Yazı da yok, okuyuş da var. Yevmeddin gibi, nesta'in gibi. Bunların üçünde de normalde sükûn yok ama biz durduğumuz için ortaya çıktı. Vakıfta sabit oldu. Meddi arızın meddi caizdir. Muhtelefün fih olduğu için. Caiz ne demekti? Bu konuda kıraat imamları ihtilaf ettiler. Dolayısıyla meddi arızın meddi caizdir. Yani bir elif miktarı da çekilir, iki de çekilir, üç de çekilir, dört de çekilir. Ve ama bunun mertebesi oldur ki geçen ahiri meftuh olsa. Şimdi meddi arızın mertebeleri var. Yani okuyuş vecihleri var. Neye göre? Şu son harfin harekesine göre. Ya'lemûne, yevmeddini, nesta'inü. Eğer son harfin harekesi üstün ise ondan başlıyoruz. Ama bunun mertebesi oldur ki geçen ahiri meftuh olsa, yani son harfin harekesi üstün olsa üç vecih caiz olur. Son harfin harekesi üstün ise üç şekilde okunur. Nedir onlar? Tul, tevassut, kasr. Tul 4 elif miktarı çekmek, tevassut 2 ila 3 elif miktarı çekmek, kasr ise 1 elif miktarı çekerek okumak caizdir demek. Yani ben bunu ya'lemun 4 çekerek okuyabilirim. Ya'lemun 2-3 arası okuyabilirim. Ya'lemun bir elif de çekerek, yani kasr ile de okuyabilirim demek. Ve eğer meksur olsa şunun gibi 4 vecih caiz olur. Tul, tevassut, kasır yukarıdakinin 3'ü artı bir de revm. Revm ne demek? Aşağıda açıklayacak bize. Ve eğer medmum olsa, yani şunun gibi son harfin harekesi ötreli ise 7 vecih caiz olur. Tul, tevassut, kasır, Yukarıdaki 3, tul ile işmam, tevassut ile işmam, kasr ile işmam, bir de revm. Yukarıdakinin 4'ü artı bir de onlara tul ile işmam, tevassut ile işmam, kasr ile işmam ekledik. Bunlar ne demek? Hepsini açıklayacak bize. Bir de revm. Ve dahi revm neye derler? Revm neye derler? Şimdi geldi. Gizli avaz ile, yani gizli bir ses ile, avaz ses demek, harekeyi talep etmeye derler. Raveme kelime olarak Arapçada balebe demek. Raveme balebe. Yani gizli bir ses ile son harfin harekesini istemeye, talep etmeye denir. Tarifi, revmin Arapça tarifi şudur. Er-ravmü talebül hareketi bi savtin hafi. Bu da Arapça tanımı. Talebül hareketi bi savtin hafi. Gizli bir sesle harekeyi istemektir. Yevmeddin. O kadar az ki üçte birlik bir sesle son harfin harekesini söylemeye revm diyoruz. Bu da bir okuyuş, caiz olan okuyuş çeşidi. Ve dahi işmam neye derler? Sükundan sonra dudakların yumma derler. Sükundan sonra dudakları öne doğru getirmeye işmam derler. Arapça tanımı nedir? Tarifi el işmamı indimam şefeteyni ba'de sükuni. Sükundan sonra şefeteyni yani iki dudağı indimam etmek, yani böyle yummak. Nasıl? Bu ötrede olur. Şöyledir. Nesta'inu vardı şurada. Şimdi bunu okuduk ya. Nesta'in deyip dudaklarımızı sanki vav söyleyecekmiş gibi, yani o son harfin harekesini belli etmek için öne doğru getirmeye, vav işareti yapmaya ya da ötre işareti yapmaya işmam diyoruz. İşmam kelime olarak koklatmak demek, son harfin harekesini karşıdaki kişiye koklatıyoruz. Bu da caiz olan bir okuyuş şeklidir arkadaşlar. Bu meddi arızın vecihleri meddiliğinde de geçerli. O yüzden meddiliğini de okuyalım ve bugünkü dersimizi bitirelim. Bab-ı meddilin geçen harfi linden sonra sebebi med sükun vaki olsa meddilin olur. Bir yerde bu sefer harfi med yok, harfi lin var. Harfi lin var. Sonrasında ise sükun var. Bu sükun, sükun arız da olur, sükunu lazım da olur. Şimdi bakalım harfi lin neymiş, sükunu arız nasıl olurmuş, sükunu lazım nasıl olurmuş. Ama harfi lin neye derler? Vav ya sakin olsa, harfi medden olan vav harfi ya da ya harfi sakin olsa, yani cezimli olsa, ma kablileri meftuh olsa, öncelerinde de üstün bir hareke olmak zorunda, ona dirler. Misali ve sayf. Şurada bir y var.
Öncesinde de bir üstün var. Gördünüz mü? Aleyh ye var. Öncesinde de bir üstün var. Vav havf vav var. Cezimli. Öncesinde de üstün hareke var. Min havf ve la nevm gibi. Meddiliğinin meddi caizdir. Muhtelefün fih olduğu için. Yani caiz demek burada kıraat imamları ihtilaf etmişler. Dolayısıyla bir elif miktarı çekerek de okuyabiliriz. Dört elif miktarı da okuyabiliriz demek. Ve ama bunun mertebesi oldur ki geçen bunda sebebi med sükûnu lazım olsa. Şimdi bu meddiliğinin vecihleri meddi arızdan şu şekilde farklı. Eğer sükûnu lazım, sükûnu arız değil de sükûnu lazım olursa iki vecih caiz olur. Tul, tevassut. Kasr ile okuyamam. Eğer sükûnu lazım gelirse kasr ile okuyamam. Sadece tul ile okuyabilirim ve tevassut ile okuyabilirim. Yani ya 4 elif miktarı çekmem gerekir ya da 3, daha azı olmaz. Tamam. Misali kaf, ha, ya, ayn, sad ve hamim, ayn, sin, kaf kavli şeriflerinde vaki olan ayın lafzı gibi. Bunlardan sadece şurada geçen ayın ve şurada geçen ayın arkadaşlar açık bir şekilde yazdığımızda ayn cezimli bir y var. Öncesi de meftuh. Dolayısıyla burada meddilin var. Ama bu ayının sonundaki nunun üstündeki cezim sükûnu arız değil de, yani ben durduğum için var olmadı. Sükûnu lazım olduğu için de ben bunu kasr ile okuyamam. Tamam mı? Kavli şeriflerinde vaki olan ayın lafzı gibi. Bunlar sadece iki vecih okunur. Ve eğer sükûnu arız olsa meddi arız gibidir. Böyle sükûnu lazım değil de sükûnu arız olsa, yani şuradaki gibi nevmün normalde ama durduğum için nevm, havfin normalde ama durduğum için havf olursa, sükûnu arız olursa meddi arız gibidir. 3 ya 4 ya 7 vecih caiz olur. Misali mukaddem zikrolunan misaller gibi. Yani önceden geçti ya, son harfin harekesi üstün olursa 3, son harfin harekesi esre olursa 4, tul, tevassut, kasır, revm, son harfin harekesi ötre olursa ise 7 vecih. Tul, tevassut, kasır, revm, tul ile işmam, tevassut ile işmam ve kasr ile işmamla okuyabilirim demektir. Evet, meddi arız ve meddilin bu şekilde. Bab-ı tenvin ve sakin nundan devam edeceğiz inşallah.